Okey, 7'leme ABD video serisine devam ediyorum. Kıbrıs olayı buydu. Kıbrıs'ta o ben 2. Abdülmecit'ken olan olaylar buydu. Bu videoda başkentten bahsedeceğim. Başkent olayından ama öncelikle şöyle bir notlar vereyim. Şimdi bir hayat bilgisi dersinde yine pilot merdiveni sayıyor ama o pilotların merdiven sayma huyları vardır. O şuradan kaynaklıdır. Dediğim gibi bulutlu bir dünyada uçakla uçtuğun zaman zaman dilimi atlıyorsun. O pilotlar kendi evlerinin merdiveni sayaraktan kendi zaman diliminde miler onu şey yaparlar. <laughs> Başkalarının zaman dilimine geçmişse aile başkalarının evine girmiş oluyorlar. Anladınız mı? Pilotlar bu yüzden merdivenleri sayarlardı ve kendi zaman diliminde olduğunu bunu aslında kontrol ederlerdi yani. Pilotlar bu yüzden merdivenlerini sayarlar. <clears throat> Diğer bir diyeceğim. Ben Borges'ken Atatürk'le konuştuydum. <clears throat> Atatürk bana kurşunumuz kalmadı, mücadele edecek gücümüz yok. Yani silah bir yerden buluyoruz ama kurşun bulmak imkansız dedi. Biz bu durumda savaşı kaybedeceğiz dedi ki savaş kazansaydık dedi sana çıkışırdım, destek verirdim <laughs> diyor Atatürk bana. Borcusken Ankara'nın oralarda Atatürk'le konuştuğumuz sohbette. Ben 1. Abdülmecit'ken zaten Anadolu'yu ben maden bakımından bir haritalandırmıştım. 1. Abdülmecit'ken yapmıştım. Ben Anadolu'nun o bir yerlerinde bir demir rezervi var biliyordum. Atatürk'e bu rezervin yerini göstererekten bununla demirle dedim kurşun yapılır dedi. Bana konuşuldu falan, demirle kurşun olmuyor falan dedi. <laughs> Ben demirle kurşun yapmanın bir yöntemi var dedim. Burada bazı simya teknikleriyle demirden kurşun yapılabilir. Burada Atatürk'le orada gerçekleşen sohbet de budur. Buna ayrı bir video yapabilir miyim bilmiyorum. O yani dedim ben o Atatürk bana bayrağını gösteriyor. Rüyamda ben bahsetmiştim Atatürk'ün orada kullandığı bayraktan. Diğer bir olay işte mücadele edecek gücümüz. Yani silah yine bir yerden buluyoruz, halledebiliyoruz ama kurşun yok. Kurşunu hiçbir yerden bulamıyoruz diyor Atatürk bana. Bu durumda biz kaybedeceğiz gibi duruyor falan falan diyor. Şey diyor hani kazanırsak sana da destek atardım diyor yani ben sana çıkışırdım diyor ama kazanırsak diyor. Diyorum ben de biliyorum burada bir demir rezervi var falan diyorum. İlk başta hani demirle kurşun yapılmaya çalışıldı. Olmadı, olmaz ki bu falan diyor. Yani kurşunlar daha etkili, bu pek şey yapmadı diyor. Ben bir simyasal yöntem var diyorum orada. Şimdi demiri tam anlamıyla kurşun gibi biraz simyasal bir yöntemle o demiri tam anlamıyla kurşun kıvamında kullanılabiliyordu o demir. Bir de bunu öğretiyorum ben oradaki o ekiplere. Dedim o aralıkta mesela Türkiye'nin de bayrağı henüz yoktu mesela. O hikayesini anlatmıyor. Atatürk'ün bayrağı nedir diye bir video yapmıştım. Oradaki Atatürk'le ben Borcus'um. O görüşmeden bahsettim ama böyle bir olay da oldu orada.
Bu demir rezervini de ben ta 1. Abdülmecit'ken bir searchleme sonucunda orada o rezerv olduğunu biliyorduk, öyle diyeyim. Bir demir rezerviydi. Aynen öyle bir şeydi. Atatürk'e demir, oradaki ve Atatürk tayfasına demirden kurşun yapmayı öğretiyor, gösterdim yol nasıl yapıldığını filan falan. Neyse, gelelim başkent olayına. 2. Abdülmecit'kenki durumdan bahsediyorum. Aslında bu Osmanlı Deniz Donanması'nın kurulduğu dönemlerde ki ben burada Çanakkale'yi başkent yapmak istiyordum ama şöyle bir problem vardı. Hem Osmanlı'da hem de çevresindeki herkes, birçok işte başkentte yaşama kültürü vardı. Herkes başkentte yaşayalım isterdi, istiyorlardı. Şimdi ben bunu Çanakkale'yi başkent ilan edersem dedim, Çanakkale'de İstanbul gibi olur, bok olur, olmaz dedim. Çünkü genelde hem Balkan hem çevre ülkeler yani bir savaş durumunda direkt başkent hedeflenir zaten. Ama silahsız versiyonu için komşu ülkeler çoluğun çocuğunu başkente yollar. O çocuklar başkent nerede kurumları, binaları görür. Çevresine biraz dolanır. Orada oyunlar oynar falan falan. Ardından ana babaları gelir. Böylelikle aslında o başkent ele geçirir geçmez bütün işleyiş durur yani. Hani o esir alınır evlerine diyeyim. Yöneticiler, kurumlar. Onlar emir veremez sağa sola. Köle olurlar. Başkent bu yüzden değerlidir ve başkentin de şey olması gerekiyordu. Normalde ben aslında Çanakkale'yi başkent ilan edecektim ama bu ve benzeri nedenlerden dolayı Çanakkale'yi başkent ilan etmek yerine Ankara'yı başkent ilan ettim. İlk Ankara'yı başkent ilan eden de benim. Ama bu bir dalavere aldatmacaydı ki bütün İstanbullular organize bir şekilde bu aldatmacayı yürütebildik. Yani rol yapmaya başladık anla İstanbulluları. Hani bir İstanbul'da atıyorum konuşurken diyor Ankara'dan emir geldi, Ankara'dan belge geldi, Ankara'nın söylediğine göre. Böyle cümleler kuraraktan başkentin Ankara olduğuna onu bunu ikna etmeye falan başladık bir ara. Ankara'yı da ilk başkent ilan eden <laughs> benim. Ama bu olayı da biraz destekliyordum. Şimdi sanırım bu gemiler olsun şey olsun biraz böyle Ankara'yı ilk ikinci Abdülmecit'ken ben başkent ilan ettim. <laughs> Nedeni de budur. Çünkü hem Osmanlı'da hem de çevre ülkelerde böyledir. Başkentte yaşayalım diye bir şey vardır ve sürekli başkente göç olur. Bu yüzden Ankara'yı da ben başkent ediyorum ama bu dalavereydi. Gerçekte başkent Ankara değildi. Ama organize olarak birçok İstanbul'u böyle rol yapmaya başlamıştı o aralıkta. Atıyorum bir belge geldi Ankara'dan, Ankara'da şu kurum böyle diyor falan falan. Elçikler falan hep Ankara fısıldanmaya falan başladı ki İstanbul'u şey bırak, yani İstanbul biraz daha rahatlasın. Yani bir katliam sonrası muhtemelen bir temizlenmiştir. İstanbul'u böyle katlettik dediğim gibi. Sonrasında da böyle bir şey yaparaktan o temizliği uzun süre bir kalıcı hale, bir uzun sürsün diye o temizlik öyle yapmaya başladık. Ankara'dan şu emir geldi. Ankara böyle dedi. Böyle rol yaptık. Organize olarak birçok İstanbul'u böyle rol işlerine girmeye başlamıştık. İkinci Abdülmecitken oluyor bu durum.
Bu durum budur. Aslında ilk Ankara'yı başkent ilan eden padişah da benimdir. Ama aldatmacaydı. Gerçekte değildi. Gerçekte benim isteğim de Çanakkale'nin başkent olmasıydı. İlk başta da öyle yapacaktım. Çanakkale'yi başkent ilan edecektim. Bu Osmanlı Deniz Donanması'nın Rus zırhlılarıyla Osmanlı Deniz Donanması'nı kurduğum dönemlerdi. Ama bundan vazgeçiyorum. Nedeni de budur. Bu yönde uyarılar da alıyorum. Hani Çanakkale başkent aynı boh olur. İstanbul'un boh olur. Orayı o boh olur. Bu değil. Ben de gittim Ankara'yı başkent ettim. Hem ortada hem şeyde, anladınız mı yani? Böyle içte şey yaptım ki dediğim yani başkent genelde de ilk hedeflenen yerdir. Hemen yani düşman rakipler de bile direkt başkent hedefleri orayı ele geçirmek ister. Hani böyle olacaktı belli yani. Temizledim ama İstanbul'u yine dolu düşecek. <laughs> O yüzden başkent ilan ettik ve İstanbullular, o ara İstanbullular olarak ben de rol kesmeye başladık. Başkentten emir geldi. Başkentte şu şu kurum var. Buradan gelen belge geldi diyor. Şöyle şöyle yapılması gerekiyormuş gibi. Böyle onu bunu kandırma, böyle elçiliklerde görüşme sırasında böyle Ankara fısıldanıyor ki hani İstanbul başkent değil Ankara başkent, oraya gidiyor. <laughs> Atmıyorum, çok ciddiyim. İkinci Abdülmecit'ken yaptığım diğer şey de Ankara'yı başkent ilan etmektir. Burada gerçek amaçlıyla Ankara'yı başkent yapmıyorum yani. Onun altını çizeyim. Dalavere çeviriyoruz orada. Gerçekte de Çanakkale'yi ben başkent yapmak istemiştim ama o nedenden hem kabul görmedi hem de böyle böyle dedi. Çanakkale'de bok olur. Burada olacak zamanla temizledik ama <laughs> bok olacak buralar. Ne diyor? Ankara'yı başkent yapalım. Biraz daha temiz kalır yani. Daha uzun süreli temiz kalır İstanbul gibi. Ankara başkenttir diye ben bizzat ilan ettim ve İstanbullular da böyle rol kesmeye başladılar yani. Ankara'dan şöyle emir geldi, Ankara. Hep bunlar dalavereydi. En nihayetinde öyleydi. İkinci Abdülmecit'ken yaptığım diğer bir mesele de budur. Kıbrıs meselesi de budur. Mısır'la olan o anlaşmada o zaman yapılmıştır ve Osmanlı Deniz Donanması da Mısır'ı, kara sorunla Mısır'ı bu yüzden korumaya başlamıştır. İttifak sonucu, Mısır'la yapılan ittifak sonucu. Ankara'yı da ilk başkent ilan eden padişahtır. O da bendim. Padişah olarak benim yani. Ama dalavereydi. Gerçek anlamda Ankara'yı başkent yapma gibi bir durumum yoktu. Yani o ara İstanbul'da takılıyordum galiba. Yani daha doğrusu Çanakkale'de, yani ben Çanakkale'yi başkent yapacaktım ama hem istenmedi. Dediler İstanbul olmaz. Hem talep gördüm de Ankara'yı yapar diye. Sonra öyle bir oyuna girdi işte. Dedim ki ben de daşaklı oyunu oynarım. Yani Kanuni de oyunu oynuyorum. <laughs> Ben de oynarım işte böyle. <laughs> Gördüğünüz gibi benimkisi de gayet daşaklı yani. Benimkiler <laughs> benim oyunlar daşaklı olabiliyor. Kanuni bir oyun var ama bilmiyorum Kanuni ne yaptı. Neyse vesaire vesaire. Yani Ankara'yı ilk başkent ilan eden padişah da benim. İkinci Abdülmecit Ken. Başkent meselesi budur.
Bu başkent meselesi de haliyle İstanbul'un daha gıcır ve temiz kalmasını bir müddet daha sağlamıştır. Ama sonra haliyle kirlenecekti İstanbul ama bir müddet daha temiz kalmasını sağlamıştır muhtemelen, bilmiyorum. Durum ve olaylar bu. Onun dışında Döllerin gözlerini oyduğum kısımda, hatta bunları oyarken videoyu çektim ya, İstanbul ve Anadolu'ların da gözlerini oymuş olabilirim yani, oyarken özellikle videoyu çekmiş de olabilirim vesaire, neyse. Mesela çok ses yapanların gözlerini oyarım muhtemelen, anladım yani. Ve bunlar çok ses yapıyor. Muhtemelen bunları oyarım yani kesinlikle. Hani İstanbul'u temizledim ama muhtemelen kimini katlettim, kimini astırdım, kimini de haliyle icabına farklı şekilde bakmışımdır yani. Vesaire vesaire. Neyse. Çok rahatsız edici tipler bunlar. Hiç sevmemleri. Kesin oyardım ben bunların gözlerini. Öyle söyleyeyim. Başkent meselesi budur. Ankara'yı ilk başkent ilan eden hem padişah olarak benimdir. İkinci Abdülmecit'ken aslında Abdülaziz'im yani. Yeni bir karakter değil mi? O ismini değiştirerek ikinci Abdülmecit demeye başladım bu Rus olaylarıyla birlikte. İkinci Abdülmecit olarak tanınmaya başladım. Yoksa Abdülaziz'dim ben. Durum ve olaylar bu şekildedir. Başkent konusunda başka ne diyebilirim bilmiyorum. Ama İstanbullular organizeli bir şekilde böyle işlere girişti. Başkent Ankara'dır. Ankara'dan belge geldi. Böyle organize olarak birçok İstanbullu böyle rol kesmeye başlamıştı. Ben aslında da Çanakkale'yi başkent yapmak istiyordum. Ki zaten orada Çanakkale'de diyeyim sanırım birinci, emin değilim ama birinci Abdülmecit'ken bu gemileri batıran kurşun büyük top olaylarına girilmişti zaten. Bunlar Çanakkale'de o bataryalar vardı. O Çanakkale'yi asıl kontrol altına alınıyordu o deniz konusunda. Anladın mı? Hatta bu Çanakkale'nin bu boğazlara olan hakimiyeti haliyle İstanbul'un boğazlara olan hakimiyet olamamasından dolayı Çanakkale'yi İstanbullulara karşı bir üstün özelliği de olabilirdi. Bu yani orada yani Çanakkale'liler o boğaza hakim olabildiği kadar İstanbullular İstanbul Boğazı'na hakim değildiler. Yani <laughs> İstanbullular taş atarken gemilere <laughs> Çanakkale'liler kurşun atarak o gemiyi ikiye bölüp paramparça oluyordu. O tabyalar falan hep birinci Abdülmecit'kenki olaylarım olabilir. Neyse. Orayı ya bir bahsettim önceki videoda. Şimdi tekrar çıkartamayacağım o tabyaları, batarya, işte anladınız. Anladınız mı? Aslında burada Çanakkale bu yüzden bir başkent olmak için İstanbul'a rakip olabilirdi. Ben de aslında başkent yapmak istiyorum Çanakkale'ye ama sonra öyle denildi. Kabul görmedi. Yani yapmayalım Çanakkale'ye şurlar falan falan diye. Ankara'yı başkent ilan ettim.
Ankara'yı başkent ilan etmemle birlikte İstanbul'larda böyle dalavereler çevirmeye, şu Ankara'dan belge geldi, Ankara falan falan. Burada İstanbul'a göç edileceğine Ankara'ya göç edilsin diye böyle bir oyuna girişildi ve Ankara'yı da ilk başkent ilan eden bir padişah olarak, 2. Abdülmecid olarak benimdir. Ama dalavereydi yani. Yoksa bilmiyorum yani. Ya Ankara'ya da borcuzken gidiyorum ama o neden, o ve ötürü nedenlerle gitmemle birlikte Atatürk'le de öyle olaylara girdik yani. Öyle hikaye vardır. Demir rezerv ben ta 1. Abdülmecit'ken keşfedip yerini bildiğim bir maden demir, oradaki rezerv haritalanmıştım maden olaylarına falan falan. 1. Abdülmecit'ken olmuştu o olaylar. Vesaire vesaire. Bu başkent konusunda başka ne diyebilirim bilmiyorum. Bir ABD videosu da, yani yedilemenin bir ABD videosu ise bu olsun. Başkent meselesi bu. Kıbrıs meselesi de odur. Önceki videoda bahsettim Kıbrıs meselesi. Abdülaziz ve 2. Abdülmecit benim. Ben o Rus olaylarından sonra hep 2. Abdülmecit demeye başladım. Yoksa ben İstanbul'dan tüydüğümde başka bir yerlere, ya Anadolu Avrupa'ya da gittim mi bilmiyorum. Arada Abdülaziz ismini kullanıyordum ki, yoksa başka bir isim de kullanıyordum ben orada. Ama bu Rus olaylarıyla birlikte 2. Abdülmecit demeye başladım ve orada 2. Abdülmecit olarak kaldım hep. Bir müddet sonra ta işte tahttan da indirileceğim <laughs> galiba. Mesele budur. Başkent meselesi bu. Burada başka hikayeler var mı bilmiyorum. İstanbullular öyle organize olarak rol kesmeye de başladı. O kısım da doğrudur. Rol yapmaya başladık. Başkent Ankara'dan böyle belge geldi. Ankara şunu yaptı, Ankara bunu yaptı, o bunu yaptı. Falan falan ki İstanbul'a göç edileceğine Ankara'ya göç etsin bunu dövdükler. Bunları güzel <laughs> araya alabiliriz böylelikle gibi de bir kafa vardı muhtemelen. Böyledir, dalaverdi ama ben aslında Çanakkale'yi başkent yapmak istiyorum. Ben İstanbul'dan yönetmeyi de hiç sevmem. Hani Abdülaziz'ken ben verdim İstanbul'u beleşe Ruslara, sonra da aldım. Ama ben diğer padişahlık dönemini İstanbul'u salarım yani, anladın mı? Vesaire vesaire. Ama işte başkent meselesi de bu yani.